Maymunun biri bir gün ormanın derinliklerine doğru yol alıyormuş. Birden, birden karşısına son hızla kaçan bir ayı çıkıyor. Diyor ki hop ayı kardeş niye kaçıyorsun? O da diyor ki hiç sorma maymun kardeş, ormanı maliyeciler bastı. Vergilerin hesabını soruyorlar. E ne var bunda diyor. E'si var mı? Bende kürk, hanımda kürk, çocuklarda kürk. Ben kaçmayayım da kim kaçsın deyip yoluna devam ediyor maymun. Bir süre sonra kaçmaya çalışan kaplumbağayı görüyor. Soruyor hop kaplumbağa kardeş niye kaçıyorsun diye. Hiç sorma maymun kardeş diyor, ormanı maliyeciler bastı. E ne var bunda diyor. E'si var mı? Bende ev, hanımda ev, çocukta ev. Ben kaçmayayım da kimler kaçsın diyor. Sonra maymun da ormanın derinliklerinde gezintiye devam ediyor. Birden karşısına şey çıkıyor, leylek. İşte leylek kardeş niye kaçıyorsun? Hiç sorma maymun kardeş diyor, ormanı maliyeciler bastı. E ne var bunda diyor. E'si var mı? Bende yazlık, hanımda yazlık, çocuklarda yazlık deyip yoluna devam ediyor. Sonra maymun gezintisine devam ederken birden dönüp kaçmaya başlıyor. Herkes kaçıyor, ben niye kaçmayayım diye. Sonra bir süre kaçtıktan sonra birden duruyor. Ya ben niye kaçıyorum? Benim arkam açıkta, hanımın arkası açıkta, çocukların arkası açıkta diye. Şimdi sonra da şunu düşündüm. Yani aslında bu vergilere bakınca işte bu bahşişten şuradan buradan normalde kaybedecek hiçbir şey olmayanın hiçbir şey kaybetmemesi lazım ama çok şükür bizde o da mümkün oldu. Artık şimdi en çok da arkası açıkta olanların kaçacağı bir cisim bize doğru yaklaşıyor.